Almayı düşünüyor olmanız gerçekten beni çok mutlu etti.
Fiyatı bana da çok uygun geldi gerçekten. Ee, hem sitenin yeri de çok güzel.
Evet, evet.
İnanmıyorum Şükrü. Benim gördüğüm sen de görüyor musun?
Ne oldu uşaklar?
Evet abi, gördüm. Görmez olaydım.
Ya bir anlatın da ne oldu?
Müşteri kulağıyla oynadı. Bu fiyatlar çok yüksek demek.
İrem Hanım vücut dili bilseydi hemen indirim yapardı ya da kampanyalara girerdi.
Ya Hüseyin abi, Şükrü abi ne kadar uyduruyorsunuz ya. Kadının belki kulağı kaşındı, kulağını kaşıyor. Ya bak İrem ne kadar mutlu.
Olur mu?
İsmail Bey, ben bir sıkıntı problem olduğunu zannetmiyorum.
Hayır, hayır. Hayır. Kadın, kadın çok mutlu görünüyor ama içinde yanar dağlar.
Ah, bu müşteri benim elimde olacaktı. Tüm siteyi satardım vallahi.
Ulan gerçek mi diyorsun?
İsmail Bey, bize güvenin. Gideyim ve iki dakikada evi satayım, ne dersiniz?
Ya olur mu İsmail Bey, olur mu ya?
Ya kusura bakma, ortalık darmadağın.
Rahatsız etmedim inşallah.
Yok yok estağfurullah Dünür. E ama kusuruma bakma, böyle pijamayla çıktım karşına.
Yok canım, ne olacak? Ya ben de şantiyedeydim, bir gelip sana uğrayayım dedim.
İyi ettin, iyi ettin. Dünür hoş geldin.
Hoş gördük, hoş gördük. Ya Rıza, ben normalde böyle şeylere karışmayı pek sevmem ama artık biz bir aile olduk. O yüzden böyle kendimde biraz böyle bir hak gördüm gelip konuşmayı.
Öyle öyle, Allah razı olsun. Baksana bir tartışma yaşadık. Benim karı hemen sizin evde aldı soluğu.
Yok canım, ne olacak? Yani başımızın üstünde yeri var, ayrı konu ama Rıza, yani o da çok mutlu değil bu durumdan. Yani bak sana söyleyeyim, dün gece sabaha kadar Meltem'le dertleşti yani o halde.
Deme ya.
Öyle vallahi. Sabah böyle erkenden çıkmış gitmiş bir şeyler almış. Çünkü niye? Sabaha kadar uyuyamamış. Yani belli ki onun da içi içini kemiriyor.
E bu kadar mutsuzsa gelsin evine o zaman.
Ya o da gururlu kadın. Yani sen benden daha iyi biliyorsun ama yani o da çok mutlu değil. Yani gördüğüm kadarıyla sen de çok mutlu değilsin onsuz.
Öyle. <laughs> Baksana. Ya bir yumurta yaptım, biraz cıvık oldu. İçinde de kabuk kalmış. İnsan arıyor tabii. Gözler, kulaklar. Ev böyle ölüm sessizliğinde.
Doğru, doğru yani. O da hiç öyle kahvaltı mahvaltı etmedi. Öyle yarım yamalak bir şeyler yedi ama o kadar yani.
E madem bu kadar üzgün, e gelsin o zaman. Arıyorum, arıyorum, açmıyor telefonlarımı.
Tunursun. Niye köpek atmıyorsun? Bozuldu mu ba? Hanımları çağırdım diye buraya.
Ay hiç olur mu öyle şey? Ne demek, burası sizin de eviniz sayılır. Lütfen arkadaşlarımız her zaman gelebilir. Keyfinize bakın siz.
E, tabii tabii gelebilir de ama böyle keşke önceden haber verseydiniz. De iki ayağımız bir pabuca girmeseydi kek, çörek, börek hazırlayacağız diye.
Bir ara Emine'nin emeklilik işini konuşalım seninle. Bana biraz yoruldu gibi geldi.
Daha benim emekliliğime çok var bir kere değil mi Meltem Hanım?
Kankacığım sen de kusura bakmayasın değil mi? Yani Özlem Hanım'la böyle konuşurum diye.
Yok canım yani kiminle istiyorsanız nasıl istiyorsanız öyle konuşun. Sorun değil yani benim için.
Sen de gelsene kız. Sana diyorum kankacığım hadi.
Yok ben böyle çok teşekkür ederim. Siz şey yapın.
Kız oturmaya mı geldik? Kalk kalk. Kız oynayın durun ya. Rahat bırakın kankacığım.
Rahat bırakın rahat. Pistin havası kaçmasın. Rahat olalım. Oo, oo. Tahriklere gelmeyin Gönül Hanım.
Meltem çizgimi bozmayayım diyorum ama <clears throat> neyse.
Bozma Gönülcüm, sen çizgini bozunca kötü. Bozma.
Ya İsmail Bey, İrem gayet profesyonel. Satıyor işte evi.
Satamıyor demek istedin herhalde dar gömlek. Bak vücut dillerinden belli, olay tıkandı bitti.
İzin var mı İsmail Bey? Evinizi satalım mı?
İzin verin, kendi tekniğimizle bu olayı çözelim İsmail Bey.
E, peki satabilir misiniz uşaklar?
Satmak ne demek? Satarım, parayı da peşin alırım.
Eğer evinizi satarsak eğitim hizmetlerimizden faydalanacak mısınız İsmail Bey?
Uy, tabii ki uşağım. Hemen, hemen eğitim almaya başlayacak da bütün şirket.
Hazır mısın Şükrü?
Hazırım abi.
Ha, gidelim.
Peki uşaklar, tamam.
Ya ne yaptınız İsmail Bey ya?
İrem Hanım, bize birazcık müsaade eder misiniz?
Efendim? Neden?
Ee, İsmail Bey'in direktifi. Lütfen bizi müşteriyle baş başa bırakın.
Ee, müsaadenizle hemen geliyorum.
Tabii.
Şükrü.
Abi, kadın kararsız. Bakışlarından anladım.
Gözlerim belertmiş Şükrü. Bu kararsızlık manasına geliyor.
<clears throat> Kararsızlığınızı anlıyoruz ablacığım.
En kötü karar kararsızlıktan daha iyidir.
Ama ben kararımı verdim zaten.
Hmm.
Yine yanlış oldu ya. Allah Allah. Ama bu müzikte de konsantre olunmuyor ki canım yani. Aa. Yip denen bir şey var ya.
Kızlar, bakın bir şey söyleyeceğim. Ha bu hanımefendilerin benim Rıza Bey'le aramın bozuk olduğundan haberi yoktur. Tamam mı? Sakın ola ağzınızda bir şey kaçırırsınız. Gıybetin önünü kesemeyiz.
Ne de olsa gıybet kardeşliği yapmazlarsa hatırı kalır.
Siz hiç merak etmeyin. Ee, yani siz istemediğiniz sürece bizden arkadaşlarınıza böyle bir bilgi gitmez.
Ay yok ben bilemem.